Emrah Bey, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, merhaba. Ben Fruitandthecity yenilebilir meyve çiçekler firmasının sahibiyim. 2006 yılından beri bu işi yapmaktayız.
E-ticarette ilk defa ne zaman tanıştınız?
2006 yılında firmamızı kurduğumuzda e-ticaretle tanışmış da olduk. Çünkü yaptığımız iş sanal ortamda satışa dayalı bir iş olduğu için 2006 yılından beri e-ticaretle tanışmış durumdayız.
Daynex'le tanışmanız ne zaman oldu?
Daynex'le tanışmamız 2008 yılında çok samimi bir firması olan samimi bir arkadaşımın tavsiyesiyle birlikte 2008 yılında tanıştım.
Daynex'i tercih etmenizdeki en büyük etkenler nelerdi?
Daynex, biz 2006'dan 2008 yılına kadar olan süreçte çok büyük aksaklıklar yaşadık. Çok büyük müşteri kayıplarına yol açtı e-ticaret hizmeti almış olduğumuz firma yüzünden. Dolayısıyla Daynex'le tanıştıktan sonra bu tür sorunların tamamı ortadan kalkmış oldu. Daha iyi bir e-ticaret sitemiz olmuş oldu ve daha kurumsal bir yapıya bürünmüş olduk. Dolayısıyla bu da bizim 2 yıl içerisinde yaşadığımız aksaklıkları direkt acil bir şekilde müdahale etmemize sebep oldu. Bu vesileyle işlerimiz biraz daha düzene girmiş oldu.
Yani şu anki hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, Daynex yani raporlarımıza baktığımızda, satışa dayalı raporlarımıza baktığımızda 2006 ile 2008 yılları arasıyla 2008'den bugüne kadarki olan bölümde çok olağanüstü, sürekli üzerine koyan bir grafik izlemiş oldu satışlarımızda.
Sitenizin pazarlaması, tanıtımı Google veya AdWords ve optimizasyon konusunda size ne tür destekler oldu Daynex'in?
Evet, o konuda öncelikle şöyle, yani e-ticaret Türkiye'de yeni bir sektör olduğu için biz de doğal olarak bu anlamda teknik anlamda bilgiye sahip değildik.
Bulunabilirlik.
Dolayısıyla sağ olsunlar Daynex'in yönlendirmesiyle birlikte Google AdWords, işte optimizasyon, SEO çalışmaları, bunların hiçbirini bilmezdik biz. Ve bu şekilde de işte Google ana sayfada ilk sırada çıkmamıza sebep oldular. Arama motorunda bizi müşterilerimiz aradığında direkt ulaşabilmeye şansına sahip oldular.
E-ticarete ilk başlayacak olanlara Daynex'i tavsiye eder misiniz?
Evet. Özellikle e-ticaret, sanal ortamdaki e-ticaret sistemini bilmiyor iseniz, bu işin özellikle acemisi iseniz, zaten işi biliyorsanız problem yok. Kesinlikle Daynex tercih edersiniz incelediğinizde. Ama özellikle çok yeni iseniz ve e-ticaretin ne olduğunu bilmiyorsanız gönül rahatlığıyla her şeyinizde teslim olmanız gerekiyor Daynex'e. Biz bunu yaptık 2008 yılında.
Daynex'in özelliği şu yönden tavsiye ederim. Siz bir başka firma olarak e-ticaret sitesi satın almada başvuruda bulunuyorsunuz ama Daynex sanki bu e-ticaret sitesinin sahibi kendisiymiş gibi her türlü sizin bazen düşünemediğiniz, sizin yaptığınız iş olduğu halde sizin aklınıza gelmeyecek konularda fikirler de vermekte aynı zamanda. Hani sadece işte benim e-ticaret sitem bu, buyurun alın demek değil. E-ticaret sitesini sattıktan sonra her türlü sizin avantajınıza, lehinize olabilecek konularda her türlü desteği sağlamakta olduğu için Daynex'i özellikle bu anlamda tavsiye ederim.
E-ticareti normal ticarete göre tavsiye ediyor musunuz? Bu sizce geleceğin bir ticareti midir?
Ülkemizde artık hemen hemen her şey e-ticarete döndü. Daha çok yol kat etmesi gerekiyor ama yani halen daha başındayız bence ülke olarak. Ama geleceğin, yani ticaret yapacaksa birisi e-ticaretsiz kesinlikle olmaz.